Suriye'de kara harekatı konusunda geri adım attı. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Adil El-Cübeyr, kara harekatının Esad'a karşı değil DAEŞ'e karşı olacağını açıkladı.
Iran's behavior in the region will
Suriye'ye karşı Türkiye ile birlikte muhtemel bir kara operasyonuna katılacağı yolundaki haberlerle son haftalarda sık sık gündeme gelen Suudi Arabistan'dan yeni bir açıklama geldi.
مخاطر محدقة. السعودية والإمارات.
Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Adil El-Cübeyr, ülkesinin Suriye'deki muhtemel bir kara operasyonuna Beşar Esed'e karşı değil, DAEŞ'e karşı katılacağını açıkladı.
This is another
Cübeyr, Suudi Arabistan koalisyonun bir parçası olarak DAEŞ'i yok etme hedefiyle Suriye'ye özel kuvvetler göndermeye hazır olduğunu bildirmiştir. Tek görev ve sorumluluğumuz budur dedi.
the international coalition.
Cübeyr, Kara Kuvvetleri Birliklerinin ya da özel kuvvetlerinin tek hedefi şimdilik karada DAEŞ'la mücadele etmektir diye konuştu.
come at a more tumultuous time in the Middle East.
Suudi Özel Kuvvetleri'nin Suriye'ye sadece uluslararası koalisyon çerçevesinde gireceğini belirten Suudi Bakan, tek taraflı operasyon düzenlemelerinin söz konusu olmadığını duyurdu.
But Libya remains politically divided.